Arkadaşlar. <laughs> Herkese merhabalar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Ne atıyorsun? Tipe bak. <laughs> Nereden gideceğiz? Hayır, buradan. Buradan. Merdivenden çıkacağız. Hı hı. Gel bakalım. Naz, havuza girecek misin? <laughs> Hiç hayır der mi?
Naz, ben gireyim mi havuza? Anne de seni versin bana.
Anneanneyle gireceğim mi?
Ay. Ay.
Naz üşür mü üşümez mi dedik, direkt daldı havuza.
Onu. Ağzını kapat anneanneciğim, su gelmesin ağzına.
Bak şimdi.
Ben de geliyorum. Anneanne de geliyor. Hadi çırt çırt edin. Naz da geliyor. Evet.
En son Naz havuzda yüzüyorken sanırım vlog çekmeye devam ediyordum. Biz hemen hızlı hızlı eve girdik çünkü havuzdan çıktığı gibi üşüyor. Eve girdik. Nas'a banyo yaptırdım. Sonrasında Nas'ın üstünü giydirdim. Karnını doyurdum. Şimdi babamla markete gidiyoruz. Babam, ben, Naz. Bu arada şu sıvı allık güzel değil mi? Benim hoşuma gitti. Bak şu sıvı allığı çok sevdim. Yüzüm parlıyor çünkü güneş kremi var. Bu güneş kreminin de linkini bırakacağım. Bu güneş kremi de renkli bir krem. Yani böyle fondöten sürmüş ya da BB krem sürmüşsünüz gibi gözüküyor. Aslında şu anda yüzümde hiç fondöten yok. Sadece güneş kremi var. Bir de çok hafif gözaltı kapatıcım şurada ve göz üstümde. Bir de rimel var. O kadar. Bizimkiler beni bekliyor. Aa! Arkaya mı oturayım ben, pardon? Senin orada oturman gerekiyor aslında. Hadi.
Gel.
Bizimkiler alışverişe başladı. Ne alacaksınız? <laughs>
Gel yoğurt alalım gel.
Hadi yoğurt al. Nasıl yoğurtlar nerede? Yoğurt nerede? Git bul hadi.
Yoğurt
Halkı selamlıyor. Aa, yoğurtlar burada, bulduk. Onlar deterjan. O da deterjan. Gel bakalım.
Mami.
Pembe, evet.
Mami.
Mor.
Mami.
Mami, evet mami. Naz neler varmış burada?
Bebe.
Bak. Bak. Bu ne? Bisiklet. Tamam <laughs> dur. Masa çıkaramıyoruz. Babam kasada. Hadi. Gel.
Oradan mı çıkacaksın? Oradan çıkılmıyormuş ama diğer kapıdan. Naz. Çıkaramıyorum. Anneciğim. Aa, geç buradan. Dur.
Gel.
Varmış geçiş. Tunca gelmeden hemen yemek yiyeyim. Tunca yemeyecekmiş. Geldiği gibi markete gideceğiz. O sonra yiyecekmiş. Annem de soğuk çorba yapmış. Bak aşırı güzel. Bizimki bak dedeyle Çınar'la, evet Çınar'la dedeyle araba sürüyor.
Görmesin de ağlamasın.
Biz de nereye? Markete.
Markete de acaba dedim ilk önce şey mi alsam?
Artık
Mazot mu?
alışverişimizi yapalım çünkü gerçekten evde bir şey kalmadı. Bak yumuşatıcım bile bitmiş. Sonra ne bir şey daha bitmişti. Aa unuttum. Ne bitmişti? Neyse aklıma gelir.
Kalanı saysan daha rahat edebilirsin.
<laughs> Kalan ne? <laughs> Su.
Su.
Su bile yok.
Tamam yeter şükür.
Su yok ki evde.
İki şişe vardı.
Su alacağız evet. Öyle yani. Şimdi markete gelince hepsi aklıma gelecek. Nas'la gelince var ya ne alacağımızı hepten unutuyoruz. <laughs> Hiçbir şey alamıyoruz. Doğru dürüst hiçbir şey alamıyoruz. Şimdi meyve ve sebzeyi hallettik. Dondurulmuş patates, buzluğa pide. Sonrasında çay var mıydı?
Bak.
Çay. Aa, kahve alacağım. Türk kahvesi. Senin yüzünden yiyoruz. Alma şunları. Bak hala alıyor.
Birer tane aldım ya.
Sen almasan ben asla yemem ha.
Tam bu akşam gömeriz.
Bak. Bizim alışveriş bitti. Bir araba burada. <laughs> Bak kim geldi. Bak kim geldi. <laughs> Bir araba da burada. Tunca yerleştiriyor onları. Ben de bagaja koyayım bari, buraya koyayım. Kapıya geldiğimizde Nas da babamla bahçedeydi, direkt bizi gördü. Ağla ağla eve geldi. Hemen gelmek istedi yanımıza. Biz dedik ki hani poşetleri getiririz eve, sonra nasıl alırız diye düşündük ama Nas'ın şu an bir uykusu var. Bir uykusu var ki tam saati. Emzik arıyoruz evde. Emziği yok. Yani ben evden çıkarken en son şifon yerin üstündeydi diye hatırlıyorum. Oraya koyduğumu hatırlıyorum Nas öğlen uykusundan uyandıktan sonra. Ama büyük ihtimalle oynarken onu aldı bir yere attı. Şu anda emzik arıyoruz. Emzik olmadan da uyumaz. Kıyameti koparır. Aslında alışması lazım. Yani gün içerisinde Nas doğduğundan beri hiç emzik kullanmadı. Sadece uykuya dalacağı zaman emzik kullanıyordu. Hala da öyle. Oraya, oraya, her yeri gösteriyor. Oraya, oraya. Neyse. Ben şimdi hemen buzluğa koymam gerekenleri koyayım. Nas'a su koydum oraya kaynaması için. Mama yapacağım. Yani çok az da olsa bir mama içiyor. Ne yapacaktım? Aldıklarımı buzluğa koyacaktım. Poşetler burada. Hatta bayağı bir şurada poşet var.
Herkese günaydın. Çok geç kaldım. Yani randevuma gerçekten çok geç kaldım. Dün akşam vloguma devam edemedim. Ay, hepsini anlatacağım. Ama hemen yola çıkmam lazım. Sizlere bir selam vereyim istedim. Bir saniye. Ben şu anda epilasyon randevuma gidiyorum. Diyorum ya çok geç kaldım. O yüzden hemen çıkayım. Epilasyondan çıktıktan sonra konuşuruz.
Bakışları çizememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun, seni bilmek.
Naz. Tamam. Tamam dur dur dur. Dur. <laughs> Ayaklarıyla çıktı. Dur. Hadi içeri koş. Bak simit aldım. Havuza mı gireceksin?
Yüzeceğiz.
Ha, tamam. Evet ayaklarla hadi içeri çabuk.
Beraber. Hadi masaya koy.
Anneanneyle kahvaltı masası kuruyorlar. Aferin benim kızıma.
Bunu da koy anneanneciğim. Hı. Aferin. Çatal koyacağız şimdi değil mi?
He, tamam.
Evet anneanneciğim. Hadi al bunları da koy dur. Anneanne.
Masayı Naz hazırlıyor.
Hı. Alkış, aferin.
Ay ne güzel hazırladın. Çok teşekkür ederim.
Hadi şimdi teyzeyi çağır. Hadi git mama yiyeceğiz de teyzeye. Bak anneye bak.
Nas'la birlikte uyumuşum. Yani Nas'ın öğlen uykusunda birlikte yatıp uyumuşuz ama uyumam daha da kötü oldu. Çok mayıştım böyle. Enerjim düştü. Çünkü yarım saat uyudu. Ben yanına yatmasaydım kesin bir iki saat uyurdu. Yanına yattım ya, biraz uyuyayım dedim ya. O yüzden az uyudu. Bu da bana hiç iyi gelmedi az uyumak. Yani hiç uyumasaydım daha iyiydi. Neyse şimdi Naz havuzun orada. O çıktı buradan camdan. Ben de şimdi çıkacağım. Hatta çıkarken çantamı da alayım. Çünkü buradan direkt eve geçerim. Neredeyse 3 gündür gündüzleri annemdeyim. O yüzden evi toparlamam gerekiyor. Evi süpürmem gerekiyor. Gerçi çok şey yok öyle evde ama bir dağınıklık yok ama en azından bir süpürmem gerekiyor. Biz evimize geldik. Şu anda saatlerimiz kaç bilmiyorum. Ama benim evi bir an önce toparlamam lazım. Bulaşık makinesindekileri çıkarmam gerekiyor ki bunları bulaşık makinesine yerleştireyim. Buradan aslında kıyafetini çıkardım. Onu kirliye atayım. Çok terlemiş. Nasıl şimdi tek bir body giydireceğim çıt çıtlı. Çünkü evin içerisi şu anda 31 derece gösteriyor. Çok sıcak. Süpürmem gerekiyor evi. Makineye çamaşırlarımı atıp yıkamam gerekiyor. Salonu da böyle bırakıp çıkmışız. Bak.
Oyuncaklar burada. Bu arada şu kutulardan aldım. İki tane şu boydan aldım. Şöyle küçük. Ebeveyn kutularıydı diye hatırlıyorum bunları. Bunun bir de büyük boyunu aldım. Büyük boyunu da ilaç kutusu olarak kullanıyorum. Dün akşam öyle karar verdim dolabı toplarken. İlaçları koydum. Hepsi de sığdı. Nasıl odasının hali bu da. Evet bir tane. Şimdi mutfağı süpürdük değil mi? Evet, koridoru süpürdük. Yatak odasını süpürdük. Şu Sleepy'nin ıslak mendili var ya. Toz alacağım. Yatak odasının tozunu alacağım. Tamam bir tanem hemen. Şimdi makineye de çamaşırları attım. Bunları hemen kısa programda yıkayayım. Dün kurutmadan çamaşırları çıkardım ya. Ne kadar kötü olmuş buralar. Ne kadar toz oluyor. Çamaşırları çıkarınca kurutmadan. Şunun da üstüne alalım. Burayı da silelim bir tane. Gel. Gel bak. Tamam.
Hayır, hayır, hayır.
Ne olmuş? Al bakalım. Sana silelim mi bir tane? Dur. Bebeğini tut sen. Tamam. Bu bebeğini tutar mısın? Heh, tut bunu. Bak boyu olmuş bunlar hep, gördün mü Naz? Ayıcık burada otursun. Heh. Abileri çadırın içine koyar mısın Naz? Çadırının içine. Heh, oraya koy anneciğim. Teşekkür ederim. Evi süpürdüm, sildim, toz aldım, bitti. Bir tek mutfak kaldı. Nas'ın odası da bitti, burası da bitti. Yatak odası da bitti. Şurada yastık kılıfları var. Onları şu yastıklara geçireceğim. Burada da annem Nas'a kıyafet almıştı. Makineye atmayı unuttum. Keşke onları da atıp yıkasaydım. O kıyafetleri de size göstereceğim. Yatak odası da bitti. Burası da bitti. Banyoda. Zaten koridoru da süpürdüm, sildim. Bir tek mutfak kaldı. Mutfağı yapmadım henüz. Tunca işten çıkmış geliyor. Ben de hemen tavuklarımı suya koydum. Onlar şimdi haşlansın. Pilav yapacağım yanına. Nas da burada havlu serdim. Masasıyla oynuyor. İçine de su doldurdum masanın. Da havlu serdim böyle. Çünkü Nas'ın terlikleri annemde kalmış. Diğer türlü yerler su olunca kayıyor ayakları. Masasını koydum, sandalyesini de getirdim. Süngerler de oyuncaklar da böyle ıslatınca cama yapışıyor. Mutfağı süpürdüm ama hala bulaşık makinesindekileri çıkarmadım. Yani lavabonun içerisindeki bulaşıkları yerleştirmedim makineye. Suyun kaynamasını bekliyorum. Pilav yapacağım. Ne yapıyorsun? Her yeri su yap. Naz! <laughs> Naz ne yapıyorsun? Bakayım, bakayım yüzüne.
<laughs> Bak camlara atıyor suyu. Bak bak bak. Balkonun camları zaten kolay siliniyor. Bulaşık makinesi şu anda efsane kokuyor. Dün koku almıştım bulaşık makinesine marketten. Çok güzel kokuyor.
Kaç gün ya?
Aa!
Bak bulacağım ama.
Oh, afiyet olsun. En sevdiği şey.
Babam çok ısırdın.
Yavaş anneciğim.
Kız çok ısırdın. Çok ama ağzındaki.
Bulaşıklarımı makineye yerleştirdim.
Tabağım var yoğurdun üstüne al.
Bitti mutfak ve yemeğim de hazır. Şimdi Nas'ın tabağını hazırlıyoruz.
Buraya mı koyayım, buraya ayrı koyayım.
Ayrı koy bence de. Bak bak bak. Gel. Evet hazır hazır. Gördün. <laughs> Ben de masamızı balkona hazırladım. Şimdi mama sandalyesini buraya getireceğiz. Burada böyle serin serin daha iyi. Artık balkonda yemek sezonunu açıyorum. Yemeğimizi yedik, kendimizi attık bahçeye. Bu da tık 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 tık. <laughs> Mutfağı toparladık. Sağ olsun Tunca bulaşıkları yerleştirdi. Nasıl da bir elini yüzünü yıkadık, dişlerini fırçaladık. Şu an hava o kadar güzel ki. Bak o gündüzki sıcak yok. Birazcık bahçede dolansın Naz. Tunca'nın da işi varmış babamlarla. Öyle nefes nefese kaldım. Elma. Benim prenses uyudu. Benimle uyumak istedi. Anne, anne, anne dedi. Tunca kahve yapmış, bir kahve içelim. Yarın da inşallah kızımla birlikte havuza gireceğiz. Çok sıcak. Çok sıcak. Bu vlogda kaç defa sıcak dedim bilmiyorum. <laughs> Ama çok sıcak. Hele bugün daha da sıcak. Sonbahar gelmeli. Neyse, ertesi günden herkese merhabalar. Bu arada ben size ne diyecektim? Bak aklıma ne geldi? Bu market alışverişinden sonra dedim ya devamını çekemedim diye dün arabada söyledim ya. Çünkü tam market alışverişinden geldik. Poşetleri yerleştiriyordum ki gözüme bir şey girdi. Market alışverişinden geldik. Poşetleri yerleştiriyordum ki kameramın şarjı bitti. Şarj aletini de babamlardan unutmuşum. Dedim ki şu anda burayı bir toparlayayım. Ondan sonra gider alırım şarj aletini. Zaten burayı topladıktan sonra da vlog çekmemin bir anlamı kalmadı. O yüzden ben de bir dahaki gün vloguma devam ettim. Vallahi var ya Nas bile çocuk kahvaltısını yiyemedi yani hani o kadar çok. Zaten kahvaltıyla arası yok da.
Sıcaktan yiyemedi. Nas bile hep içecek bir şeyler istiyor. Portakal suyu içti. Şimdi mutfağı süpüreceğim. Yatak odasını süpüreceğim. Sonra nasıl uyuturum? Uykusu geldi artık yani yavaş yavaş uykusu geldi. Anlıyorum, o sinyalleri veriyor. Bir de Nas'ın mama sandalyesinin içi kırıntı içerisinde. Orayı süpüreceğim. Sandalyesindeki minderini çıkardım, kılıfını söktüm, makineye attım. O da artık bayağı bir kirlenmiş. Onu da yıkayayım. Nas uyuduktan sonra da soğuk bir şeyler içmek istiyorum. Yalnız bizim balkondaki camlarımız hepsi açılmıyor, bozulmuş. Camlar açılsa şemsiyeyi takacağım. Masanın şemsiyesi var ya. Belki bilmiyorum, deneyeceğim cam açılmadan da takabilir miyim diye. Çünkü şemsiye büyük. Yani dışarı kadar da çıkıyor. Uyandıktan sonra da havuza gideriz diye düşünüyorum. Gerçekten bu havada insanın hiçbir iş yapası gelmiyor. Akşam da kızların yanına gideceğim. Kızlarla buluşacağım. Burcu ve Ezgilerle, iki Ezgi. Burculara gideceğiz. Burcu da tatilden yeni döndü. Bakalım. Al bakalım.
İbo, İbo.
İbo mu? <laughs> Babama sesleniyor. İbo. Ah, İbo kim? Şemsiyeyi taktım. Balkonu süpürdüm, sildim. Masa örtüsünü mecbur kaldırdım çünkü şemsiyeyi takmak için. Da öğlen uykusuna yattı. Ben de kendime granola hazırladım. Şöyle sütlü. Bunu yiyeceğim. Sonrasında Nas uyanana kadar öyle otururum. Anneme geldim. Nas soğuk çorbasını içti. Annem de soğuk çorba yapmış.
Yavaş yavaş.
Biz yaz boyunca sanırım bu çorbadan içeceğiz. Çünkü bu havada çok güzel gidiyor. Bak suluğunu atıyor bak. Neyse şimdi havuza gidiyoruz. Vallahi bu sefer ben de gireceğim.
Gir kızım, girsene.
Nas'la birlikte. Bekle. <laughs> Bekle diyor. Yoruldun mu? Yorulmuş. Bak abi yüzüyor, gördün mü? Arabanın içinde piştim şu anda. İnmem lazım bir an önce. Burculara geldim. Ezgiler burada. Arkadaşlarımın yanına geldim. Hemen bir hazırlandım. Ama saçlarımı kurutmadım bile ki zaten hemen kurudu. Yani şu anda anında kurudu. Saçlarımı açık bırakamıyorum. Açık bıraktığımda öyle kuruduğunda çok kabarıyor. Var ya Nas bu akşam öyle bir uyur ki bence. Çünkü hem havuzda saatlerce yüzdü, hem banyoda sudan çıkmadı. Annem ona küveti doldurdu.
Bir şey diyeceğim.
Çek bari.
Bak bu sıcakta bunları yapmış ve mutfak şu anda yanıyor.
Bak ama lütfen eklemen lazım. Bu son ve iptalim yani, biliyorsun ki.
Yanıyor. Yani mutfak gerçekten sana helal olsun.
Asla yani. Daha tövbeler tövbesi. Evet, börek falan da yaptım.
Vallahi helal olsun.
Şimdi hepsini çıkartacağım.
Sen niye böyle bir şey yaptın acaba?
Yani hamarat başka bir şey yani.
Evet ya. Bak ne zaman gelsek var ya.
Yapacak.
Burcu efsanesin.
Biliyorsun yani.
Kız burası çok sıcak.
Soğuk, git sen içeri, yürü. Buhar oldun.
Bak bak burada börekler de var.
Evet. Hepsini şimdi hazırlıyorum hepsini.
Burcu, Burcu.
Az kaldı. 2 dakika bekle.
Burcu.